Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Euro Truck Simulator ikiyi anlatacağım. İlk olarak siteme giriyoruz. Siz Euro Truck Simulator ikiyi tabii ki de e, masa üstüne indirmemişsiniz. Buradan girebilirsiniz. Burada ilk böyle mağaza çıkıyor. Ama mağazada biz aramayın böyle Euro Truck Simulator ikiyi. Direkt kütüphaneye girin. Kütüphanede ben bu önceden şey yapmışım, geriye geleyim. Bak burada kütüphanede neyse arkadaşlar Euro Truck Simulator ikiye giriyoruz. Sonra oynaya basıyoruz. Birazcık bekliyoruz arkadaşlar böyle. Bekliyoruz. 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 Evet, bakalım ne zaman açılacak. Evet, açıldı. Buraları kolay geçmek için çok basit. Enter'a basın. Evet, geçtik. Evet arkadaşlar, ben şu anda başka bir tane şeyde olduğum için e, burada ilk sizi yeni kariyerle başlatacak. Evet, yeni kariyerde burada seçiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ismimizi silelim. Yazalım ki buraya benim adım Mert. E, kanalımın adını yazacağım. Mert Oyun Yolunda. Mert Oyun Yolunda benim kanalımın ismi de. Buradan istediğiniz kişiyi seçebilirsiniz. Kadın istiyorsanız şurada aşağıya böyle kadınlar. Burada erkekler. Tamam. E, şimdi burada istediğimizde şöyle bir direkt seç arkadaşa alıştınız diye. Tamam. Onayla. Tamam. Şimdi da, böyle bir şey çıkarsa bağlamada e, çok uzun sürebilir. O yüzden daha sonra bağlan. Evet. Mert Oyun Yolunda kariyerimiz şu anda şurada hazır. Kariyeri seç. Evet, sıfır tane mod açık. Zaten sıfır olsun, tamam. Kariyeri başlat dedik. Benim direksiyon setim var arkadaşlar. Direksiyondan yapacağım ben. H vites, aktarmalı. Evet, böyle. Şimdi burada gazda ben frene basıyorum. Benimki değişik olduğu için. Tamam. Frende de gaz. Sonra debriyajda debriyaj normal. Sonra yukarı ta yukarı tuşunu Y. Sonra sağa sola bakma X. On X tuşları falan. Tamam. Burada yazıyor ki mesela vites kolu pozisyon geri. Geri. Hemen geriye alalım. Böyle vitese bastıralım. Böyle geri. Aha. Oldu. yirmi iki çıkarsa doğru demektir. sekiz değil de o. Vites kolu pozisyonu bir diyor. Onda birinci vitese atıp kaldırın. on altı çıktıysa doğrudur arkadaşlar. Sonra sırayla o on yedi. Sonra on sekiz. Sonra on dokuz. yirmi.
yirmi bir. Böyle arkadaşlar. Şimdi burayı çok kimse bilmez. Ben de sonradan öğrendim arkadaşlar. İlklerde bilmiyordum. Biraz daha bunu geliştirince, öğrenince öğrendim. Burada vites kolu mandalı bire, e, yedinci vitese geçmesi için ben ikinci, yani ikinci düğmeye bastım. Tam vites kolu mandalı ikiye de böyle sıfır olsun arkadaşlar. Tamam, sihirbaz tamamladı. Kontrol sihirbazı tamamladı. Sihirbazı tamamlaya bastık. Burada bekliyoruz arkadaşlar. Hmm, bekleyelim bakalım. Şimdi arkadaşlar burada bekledik ve önümüze burası çıktı. Şirket merkeziniz neresi olsun? Buradan ben mesela sizin için mesela e, değişik direkt Paris'i seçtim öylesine. Seçimi onayla. Buradan tır seçmek çok da önemli değil arkadaşlar. Bir tanesini seçin. Sonuçta arkadaşlar e, deneme yani. Bundan sonra zaten size kiralık tır verecekler. Evet. Böyle sonra buralar böyle arkadaşlar. Enter'a basıp kolayca hemen geçebiliriz. Burada hmm, burası dolunca evet diyorlar ki in. Burada V falan diyorlar ama direksiyon seti olduğu için benimki gaz demek o. Tam böyle. Evet, şöyle harita burayı gösteriyormuş. Haritayı açmak, kapatmak için de F N tuşuyla F üç, tamam, evet açıldı. Sonra aynaları ben kapatmak istiyorum. F iki, tamam. Birinci böyle daha iyi bence. Tamam, burada da diyor ki iç mekan kamerası birmiş. iki takip kamerası, tepeden bakış kamerası üç. Bir sonraki kamera. Ha, tamam. Böyleymiş arkadaşlar. Tamam, biz hadi bakalım gidelim. Evet. Şimdi arkadaşlar yolu takip ediyoruz. Şuradan çıkılıyormuş. Evet. Evet. Sola bir tane dönüş yapacağız. Evet. Böyle. Çok güzel arkadaşlar. Bu arada bunu öneririm. Yani güzel bir şey bence arkadaşlar. Çok eğlendiriyor. Böyle özellikle direksiyon setiyle çok güzel oluyor. Yani ben bu oyunu çok sevdim arkadaşlar. Siz de yüklerseniz seversiniz bence. Yani böyle bir oyun arkadaşlar. Böyle arabalar geliyor. Korna falan var. Kornayı şimdi yapmadım. Sonra yaparız onları. Böyle yanında yazıyor doksan üç kilometre, bir saat on yedi dakika. Böyle yani arkadaşlar. Güzel bir şey bence. Şöyle çıkarabiliyorsunuz kafanızı. Bence güzel bir şey.
Yani böyle yapmaları çok gerçekçi. Nasıl yap Nasıl yaptılar acaba ya? Böyle arkadaşlar, böyle dönüyorsun, yol takip ediyorsun, götürüyorsun. Bu arada tırlar taklaya gelince, takla olunca yani takla atınca, mesela ben şurada hemen bir deneyeyim. Aa, tır gitti. Tamam mı? Tırınız gitmiyor. Kaldı burada. Şimdi ne yapacaksın? Çok basit. F yedi. Evet. Burada hasar falan filan çıkıyor. Burada Enter'a basın ve üstte gördünüz mü servise götür var. Ona basınca burada onaylayınca, işte ben şu anda hayır diyeceğim bir şey olmadığı için onaylayınca sizi hemen servise götürüyor arkadaşlar. Benim şu anda yani ha, bunu da düzeltmek için de F beş. Evet, böyle arkadaşlar. Böyle işte gidiyorsunuz. Sonra çeviriyorsunuz direksiyonu, bilmem bir şeyler bir şeyler. Vites atıyorsunuz. Dönüyorsunuz. Sonra bir şeyler. Yani güzel aslında oyun. Çok memnun oldum. Ee, ikinci videomda da e, araba modunu nasıl yükleriz falan filan bunları falan anlatırım genellikle. Yani, yani yedinci vites atmak için de birinci şeye ayarlamıştık. Yuvarlığa basmıştım ben. Evet, yedi oldu. Gördünüz mü? yedi. Şu anda evet, sürem de az kalmış arkadaşlar. Çok üzgünüm. Burada videoyu kapatmak, e, kapatmam lazım arkadaşlar. Anam kaza.